Selamlar dostlar, nasılsınız bakalım? Eğer beni soruyorsanız bugün oldukça canım sıkkın. Son olaylar malumunuz insanın canını gerçekten çok sıkan bir boyutta. Artık şunu söylemem lazım ki sınırıma kadar geldim. Sürekli ülke gündeminin gittikçe karanlaşması mı diyeyim, yoksa liyakat denilen şeyin sadece bir kelimeden kalması mı diyeyim? Bugün baya baya bir konumuz var. Sizden tek isteğim lütfen bu videoyu sadece objektif bir şekilde baştan sona kadar dinleyin. Şu son dönemdeki yaşadığımız olaylara birazcık bir kuş bakışı bakalım ve yorumlayalım. Çünkü insanların gerçekten bazı konuları anlamaya ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Hadi gelin videoyu içelim. Öncelikle bu ülkenin temel sorunlarından başlamamız gerekiyor. Bu da adalet denilen hususun sadece kendi çıkarları için kullanılması. Burada da konu Ekrem İmamoğlu'na bağlanıyor. Olayları uzun uzun anlatmama gerek yok, zaten hepiniz biliyorsunuz. Önce Ekrem'in diploması iptal edildi, ardından da gerçekleştirilen soruşturmayla beraber gözaltı. Şimdi bunu bazı kanallarda da insanların yorumlarında da gördüm. Ekrem İmamoğlu hakkında konuşulan şeyler çok ağır, belki haksızdır, o yüzden bekleyelim, görelim, şunu yapalım, bunu yapalım falan fistan. Arkadaşlar biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Öncelikle onu bir kavrayalım. Atatürk zamanından bugünümüze kadar geçen hiçbir dönemde bembeyaz bir sayfamız olmadı. Bembeyaz bir ülkede yaşamıyoruz. Öyle hayal ettiğiniz gibi bir Avrupa ülkesinde değiliz. Ekrem İmamoğlu'nun tabii ki de suçları olabilir ya da hataları olabilir. Ama insanların burada savunduğu şey adalet. Ekrem İmamoğlu değil. Mesela Ekrem'in gözaltına alınıp tutulması tamamen bir zırvalık. Başkanlık seçimlerine adaylığını koymuş bir lider ki bu Ekrem İmamoğlu zaten kaçmayacağını veya delil saklayamayacağını hepimiz biliyoruz. Çünkü gözler önünde olan bir lider özellikle bu yapılan sürekli soruşturmalarla beraber kendini ön plana atıyorsa bunu saklaması zaten imkansız. Kısacası bunlar bana tamamen güç gösterisi gibi geliyor. Yanı sıra yolsuzluk yaptılar, şu kadar para çaldılar falan diye geziyorlar sağda solda. Mesela Ekrem İmamoğlu ile beraber alınan Ali Nuhoğlu için kırk milyon lira ile kaçıyor dediler. Görüntüler gelsin.
Bir de şeyler var. Sözleşmeler var.
Evet, kaçıyor dedikleri adamın bu parası kasasından çıktı. Yani herhangi bir konumdan değil, sakladı, kasadan çıktı normal bir şekilde. Bir de helal olsun kırk milyon lirayı o kasaya <laughs> nasıl sığdırmış bir başarı görüntüsü. Acaba paranın devamı nerede? Bu haber neden böyle girildi? Yani anlamadığım şeylerden birisi de bu. Herhangi bir şekilde para aklamak isteyen veya kaçırmak isteyen bir yapı veya kişiler parayı neden Türk lirası cinsinden saklasın? Özellikle her geçen gün Türk lirasının değer kaybettiğini düşünürsek, hani ekonomimiz zayıflıyor ya, T L değer kaybediyor ya, o zaman saçma geliyor değil mi? Bazılarına göre değilmiş. Olsun. İşin başka bir komik yanıysa bahsedilen kişinin İmamoğlu olması. Yani kaç yıldır aktif siyaset arenasında bulunan bir liderin seçime adaylığını koyduktan sonra diplomasından vurmak, üstüne soruşturma çekmek falan ne bileyim, bunlar gerçekten zavallılık gibi geliyor. Soruşturmadan Ekrem İmamoğlu'nun haberi vardı, o yüzden adaylığını koydu demişler. Bunun bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. En basitinden iki bin yirmi üç seçimlerinde görmüştük. AK Parti'nin kanadı her zaman Erdoğan'la beraber uzun yıllardır hazırdı. Çünkü kimin aday olacağı belli, program belli, şartlar belli. Ama C H P kanadına geldiğimizde son dakika bir Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı çıkmıştı. Birleşemeyen bir muhalefet kanadı vardı. En sonunda bir baktık dört tane Apayrı aday. Üstelik aralarında geçen dramaları saymıyorum bile. İlk defa ciddili bir şekilde seçime hazırlanan muhalefet tarafını görünce rejimin şaşırdığını ve önlem aldığını düşünüyorum sadece. Çünkü bu kadar uzun bir yıldan sonra ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu kadar net bir kararlılık gördük. Bunların yanı sıra buradan da tüm gençleri tebrik etmek isterim. Gerçekten haklarını arayan bir nesil görüyoruz. Bu nesilden daha da azını beklememek lazım tabii. Sokaklardaki görüntüler bir ne yalan söyleyeyim acaba dedirtti bana. Sadece işin korkunç tarafı bu yürüyüşlerde ve protestolarda polislerimizin gençlere davranış biçimiydi. Ulan bu ülkede Van tarafında Kürdistan bayrakları açıp resmen ayin yapılırken neredeydiniz diye sormak isterim. Ya da yine aynı şekilde apocular çıkıp televizyonda cirit atarken bu devlet neredeydi, bu polis neredeydi diye sormak isterim. Arkadaşlar şunu kabul edelim. Polislerimiz, askerlerimiz bizim ülkemizin değerlerinden birisi. Ama bu halk bizim halkımız. Yabancılar değil, düşmanlar değil. Sadece hakkını arayan öğrenciler lan. Öğrenciler ne var, ne bir şeyleri var, ne bir yanlış hareketleri var. Anayasa düzeyinde zaten bunun hakları var. Yani yarın bir gün haksızlığa uğradığımız zaman biz buna ses çıkarmak istediğimizde karşılaşacağımız konum buysa gerçekten çok yanlış. Çünkü dostlarım şu anda ülkemizin başındaki insanlar yaşlı. yirmi otuz sene sonra hiçbiri kalmayacak. Bu ülkeyi yine oradaki insanlar yönetecek. İnsanlar ekonomiye yön verecek. Bu yüzden polise kimse şöyle yapamaz, böyle yapamaz demeyin. Çünkü zaten kimsenin polislerle bir derdi yok. Devletin de zaten nerede olduğu aslında belli. Mesela Devlet Bahçeli bir açıklama yapmış. P K K kongresi yapılmalı, yapıldığı konuda Malazgirt olmalı diye. Evet, bayağı bildiğiniz iktidar kanadı kuruluşunun kongresinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde olması gerektiğini söyledi. Şaşırtıcı değil mi? Bir de işin komik bir yanı bu Malazgirt tarihsel olarak çok önemli. Tarihteki Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu Türk yurdu haline getiriliyor. Yani resmen dalga geçiyor Devlet Bahçeli burada. İnanılmaz bir ülkede yaşıyoruz. Daha toprağın altına yeni girmiş taze şehitlerimizle dalga geçmektir bu. Gerçekten içim fecisel derecede darlanıyor. Buradan da tüm şehit ailelerinden devletim adına özür diliyorum bunu yaşadıkları için. Bunların yanı sıra interneti kısıtlama meselesi de var. Biliyorsunuz ki hala aktif olarak internet yavaşlatılmış bir durumda. İşte TikTok'tur, Instagram'dır, Twitter'dır kullanamıyorsunuz. Bu karar acaba gerçekten ne düşünerek aldılar merak ediyorum. Ulan interneti yasaklattık, vay be ne kral hareket yaptık falan mı diyorlar acaba? Ulan kek tarifi bakan Necla teyzenin ne suçu vardı? Kadın kek tarifine bakabilmek için sizin yüzünüzden V P N kullanmak zorunda kaldı. İşin komik bir yanı ise Erdoğan Twitter'a erişimi kısıtlıyor ama dalga geçer gibi tweet atıyor. Lan kim görecek de beğenecek başkanım, amacınız ne? Bu internet kısıtlaması gördüğüm en saçma kısıtlama olabilir. Hani ne bir şeyin önüne geçiyor ne bir şey engel olabiliyor. Sadece halkı daha fazla kinlendirmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Hele ki yıl iki bin yirmi beş. Ulan millet anime kızı robotlar yapıyor. Mars'ta yaşam alanı kurmaya amaçlıyor. Bizimkiler de sadece interneti kesebiliyor. Komedi. Bunları da bırakırsak bir de elimizde sözde sağcı troll tayfa var. İmamoğlu gözaltına alındıktan sonra bir anda Mart ayına girmiş kediler gibi azmaya başladılar sanırım. Normalde ses çıkarmaya korkan tayfanın sanırım cepleri dolmuş olacak ki paylaşımlara başlamışlar. Hele şu paylaşım mesela. Saraçhane'ye giderken metro bozuldu, insanlar gidemedi, ha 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 Ekrum. Ay ay.
Şu anda ekranda bu fotoğrafın orijinalini görüyorsunuz. Yani bugüne ait olmayan bir fotoğraf. Ama saray yalakası hesapların hepsi bunu sanki yeniymiş gibi paylaşıyorlar. Amaçlar tamamen algı yaratmak, insanları kine yönlendirmek. Ama video çeken gençler ya da konuşan gençler olduğu zaman halkı kötüye teşvik etmekten yargılanıyoruz. Bu hesaplar yalan haber paylaşmasına rağmen hiçbir şey olmuyor. Mesela Furkan Bölükbaşı yaptığı provokasyonlar ortada. Adamın adını sürekli soruşturma başlatılıyor, bir konuşulacak deniyor ama hiç soruşturulmadan nedense kapanıyor. Allah Allah. Böyle yozlaşmış bir toplumda nefes almak bile bana zor geliyor. Bize bunların yanı sıra C H P'yi savunanları olmakla suçlayan bir kavim var. Yok işte siz Selahattin Demirtaş'a takılın şöyle böyle. Yahu be koyduğum. Apo'yu televizyona ben mi çıkarttım? P K K Malazgirt'te konuşma yapacak, kongre kuracak. Ben mi yaptım bunu? Üstelik DEM Parti bir açıklama yaptı. İmamoğlu'nu savunmayın, boş verin diye. Yani AK Parti ve DEM Parti resmen bir ittifak kurmuşlar. Sadece adı ittifak değil. Beraber hareket ediyorlar. Ne demek siz denle takılıyorsunuz, helocusunuz falan. Ulan Apo'nun parti kurma gibi amaçları olduğu söyleniyor. Yüzlerce şehidin sebebi televizyonda konuşuyor ama Ekrem'i savunanlar mı suçlu? Siz kafayı yemişsiniz. Günün sonuna baktığımız zaman gerçekten artık topluca bunalmış durumdayız gençler olarak. Hele ki bakanların, başkanların çıkıp yürüyüşe katılanların veya bu konu hakkında konuşanlara soruşturma açması ayrı bir komik. Anayasa haklarına göre insanların niteliği taşımayan eylemlerde bulunması en doğal hakkı. Yani ben hiçbir öğrencinin polise plastik mermi attığını veya tomayla su fışkırttığını görmedim. Bak öğrenci bunlar, öğrenci. Senin yarınların, senin umutların, senin ekonomin, senin halkın. Kimsenin ne devleti kötüleme ne de ülkesine zarar verme gibi bir amacı yok. İnsanlar sadece doğal haklarını ve biraz olsun adaleti istiyor. Devlet ise halktan büyük değildir. Devletin tek amacı halkı korumaktır. Devletin sözlük anlamında bile bu geçer. Devletin amacı halka güven vermektir. Onun devamlılığını sağlamaktır. Hükümet kutsal değildir. Ona vergisini veren, onu yaşatan, onu besleyen halkı kutsaldır. Bunu anlayın ve artık lütfen şu at gözlüklerini çıkarın. Eyvallah.